Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in bugün yaptığı açıklamalarda, emeklilere Temmuz ayı maaş artış oranının yüzde kırk iki olarak belirlendiğini söyledi. Ayrıca E Y T, emeklilikte yaşa takılanlar konusu sorulduğunda, sene sonuna kadar bunu da çözeceğiz, açıklamalarında bulundu. Buna göre ortalama üç bin T L alan bir emeklinin, Temmuz ayı maaşı dört bin iki yüz altmış lira olarak belirlendi. Yasanın çerçevesi oluşturulurken öncelikle kapsam belirlenecek. Böylece kimlerin hak sahibi olacağının tespiti yapılacak. Bu sayede yasa çıkar çıkmaz hemen emeklilik hakkı kazanacakların sayısı da ortaya çıkacak. Genel çerçeveye bakıldığında, E Y T'li grubu, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde ilk kez sigortalı olarak çalışmaya başlamış, yıl ve prim şartını tamamlamasına rağmen yaş şartı getirildiği için emekli olamamış sigortalılar oluşturuyor. E Y T nedir? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda yürürlüğe konan, dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa ile emekli olmak için aranan sigortalılık süresi, erkek için yirmi beş, kadın için yirmi yıl ve prim ödeme beş bin gün şartlarının yanına, bir de yaş şartı kadın için elli sekiz, erkek için altmış yaş getirildi. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanların, yeni şartlara entegrasyonu da sigortalılık süresine göre kademeli olarak sağlandı. Sonuç olarak, emekli olmak için üç şartın, sigortalılık süresi, prim ödeme ve yaş şartının, birlikte sağlanması aranmaya başladı. Sigorta başlangıcı dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce olanlar E Y T'li, yani emeklilikte yaşa takılan sayılıyor. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde yaş şartı aranmaksızın, prim günü ve sigortalılık süresi şartları sağlanarak da emekli olunabilirken, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda yürürlüğe konan, dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa ile emekli olmak için aranan sigortalılık süresi, erkek için yirmi beş, kadın için yirmi yıl ve prim ödeme beş bin gün şartlarının yanına, bir de yaş şartı kadın için elli sekiz, erkek için altmış yaş getirildi. E Y T'li sayılmak için sigorta başlangıcı dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce olup, emeklilik için gereken yaş dışındaki sigortalılık süresi ve prim günü şartlarını sağlamış olmak gerekiyor.